Herkese merhabalar.
Merhaba.
Ben Gökhan.
Ben de Azal.
İnşaatımız başladı.
Ee?
Oynadı. Kaçılın! Kaçılın!
Hey! <laughs>
Hatta duvarımızı da kırdık.
Aynen.
Onların videolarını artık derleyip yapacağız. Ama ondan önce kapıların ve işte pencerelerin üzerine lento destek kirişi gibi bir şey yapacağız. Çok teknik terimde olmasın değil mi? <laughs> Kapıların üzerine lento yapacağız. Fakat tabii şu an neredeyse hiçbir malzeme bulamadığımız için başta BIMS'le başlayıp sonradan yığma bina tuğlasına karar verdik. Şimdi tuğlacıda lento tuğlası da bulamadığımız için tuğlaları bu şekilde
Geliyor.
<laughs> Kırıp bu şekilde olan bir tuğlayı böyle yapıp içine beton dökeceğiz.
<laughs>
Bunları yan yana işte dizdikten sonra iki tane inşaat demiri ve beton dökerek kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra da kirişlerin, pencerelerin ve kapıların üzerine kirişimsi <laughs> şeylerimiz olacak.
Pencerelerin ve kapının üstü.
Yani bu şekilde inşaatımıza devam ediyoruz. Evet Hazal, sen bir şey anlatmak ister misin?
Şu anda çok anlatacağım bir şey yok. Devamına ya da başına zaten işte duvarın kırılması, duvarların örülmesi, ne bulduysak her şey birazcık derleme şeklinde gelecek.
Aynen.
Bu şekilde şimdilik. Şimdilik görüşürüz.
O zaman biz inşaatımıza devam edelim.
<laughs> Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Akşam oldu. Bugün bayağı iş yaptık.
Evet, çok yorulduk.
Bugün iyi iş yaptık. Duvarımızın kırılması gerekiyordu. Duvarlar örülecek, başka yerde duvar örülecekti. Lento yapılacaktı. Hepsini yaptık gibi. İşte duvar örülme, sadece duvarın örülmesi gerekiyor biraz daha fazla. İşin yarısı bitti gibi.
Evet. <laughs>
Sen ne düşünüyorsun asıl bugün yaptıklarımız konusunda?
Yorgunluktan bir şey düşünemiyorum şu an.
Ama bugün çok güzel bir şey yaptık. İstiyorsan burayı çek.
Evet. Gösterelim yani.
Gösterelim. Ben anlatayım burada. Ya da sen anlatmak ister misin nasıl olduğunu?
Yok hayır, sen anlat bu sefer.
Burada taşlamaya duvar kesici disk taktık. Önce yerleri belirleyip çizdik ki bütün sıvayı indirmeyelim diye. Zaten videoda da göreceksiniz onu. Bütün çizgileri belirleyip çizdikten sonra dibinden kırıp, kırıcıyla dibinden kırıp duvarı karşıya ittirdik.
Burada duvarımız gitmiş oldu. Şu tarafta işte biraz duvar örmeye başladık. Bir de işte dışarıda biraz duvarımızı örmeye başladık. Oraları da gezdirelim istersen Hazal. Buraları da sen anlat. Buralarda ne yaptık?
Yarın buraya devam edilecek. Burada henüz bir şey yapamadık.
Ya sınırı belli ettik. Bir de işte burada yaptığımız şey aslında çok önemliydi.
Aynen, sadece sınır belli oldu.
Burada yaptığımız şey,
Tamamdır.
yerimiz çok meyilli. Eskiden burası balkon olduğu için suyun akması için yapılmış.
Maili göstereyim hemen.
Evet, yer yani yer.
Şöyle merdiven gibi bir şeyimiz var resmen.
Burada evet bayağı merdiven gibi bir meyil var. Ama şu an Hazal'ın olduğu yerle mesela burası aynı hizada. Sadece evin o tarafında su aksın diye bir meyil vardı. Biz de bu meyili düzeltebilmek için ilk sırayı işte terazi koyup kuruması için yarına kadar bıraktık. En azından terazili şekilde alt kısım kuruyunca üstüne örmesi daha kolay olacak. Bu tarafı da Hazal anlatsın biraz.
Burası bizim mutfağımızın olacağı alandı. Önce buradan başladık. Ne anlatacaksın ki?
Evet Hazal. Evet Hazal.
Duvar ördük. <laughs> Pencere alanlarımızı bıraktık. Pencerelerin üstüne koymak için lentolarımızı hazırladık. Bunu da Gökhan anlattığı gibi yine lento tuğlası bulamayacağımız için tuğlaları kendimiz kırarak yaptık. İçlerine de profil parçaları ve inşaat demirlerinden yerleştirip üstüne beton döktük. Bunları da kurumaya bıraktık. Yarın sabah bunlar kuruduğunda da bu şekilde zaten yüksekliğimiz. Bunların üstüne bu lentolar gelip araları böyle pencere olarak kalacak. Onun dışında şimdilik bu kadar. Çünkü hava bayağı karardı. Herkes çok yoruldu.
Bunlar da burada gözüken profiller de bizim çatımızı tutan profiller. Onları da tabii ki de kaldırmadık. Tuğlaları tam onların geldiği yerlerde ona göre kırıp o şekilde işledik. Hem bu da bize işte biraz daha kolon vazifesi görecek yani. O da aslında istemeden <laughs> iyi bir şey olmuş oldu. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten devamını anlatmayalım. Devamı da
Yarın gündüz devam ederiz zaten.
aynen.
Çekmeye, yani neler olup neler bitiyor.
Zaten buradan sonra da çatı işi, kapı işi var.
Hepsini gösteririz.
Onları da artık bir sonraki videoda anlatırız.
Şimdilik bu kadar diyelim.
Evet.
Yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
<laughs>